Evet, şimdi içeri nasıl girip de Ruy Agul'u kaçıracağız söyleyin bakalım.
Çok basit. Alın şu kıyafetleri giyin bakalım.
Bu ne ya?
Giy giy tosunum, takılma detaylara.
Ne bu şimdi?
Hepimiz sosyal medya ünlüsüymüşüz gibi davranıp makyaj malzemelerini tanıtmak istediğimizi söyleyeceğiz.
Beleş ürün alıp millete link bırakacağız, doğru muyum?
Aynen kardeşim helikopter.
Link bırakmak ne demek?
Tosunum sen gülümse ve story at bol bol.
Ne atacağım? Story atmak ne demek?
Sen de müzelik ayıya hala story diyorsun ya.
Boş ver boş ver, üzülmesin Boomer.
Boomer ne ya?
İkonik Hanım merhaba. Bu arkadaşlar çok ünlüymüş. Sizinle görüşmek istiyorlar.
Hmm. Kaç takipçiniz var? Organik mi? Günlük etkileşiminiz kaç? Bir kere şey der misiniz? Merhaba arkadaşlar, goril sütü ister misiniz?
Çiki pov!
Dede, influencerlar çikipov demez.
Piki port?
Hayır.
Çiki çiki bamba?
Hmm. Sen devam et Zekai. Ben içeri sızıyorum.
Pataport! Pataport!
Siz ne biçim influencersınız?
Kameram şekil, önümden çekil.
Link atarım cırt cırtlı, story salarım pırt pırtlı.
Hmm. Kurduğunuz cümleler çok saçma ve davranışlarınız aşırı derecede samimiyetsiz. Sanırım çok ünlü influencerlarsınız.
Ben yemeğe kaçar. Umarım menüde atom tost vardır.
Bilim insanı atom yer çünkü. Afiyet olsun.
Of, rezalet. Hmm. Vay köfte suratlılar vay. Demek makyaj malzemesi üretmek için canlılar üzerinde test yapıyorsunuz ha? Tekmelerim titremeye başladı.
Guri.
Ha? Ne yazıyor? Denek yirmi üç. Rüya Gul. Aha! Buldum seni dostum.
Guri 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 guri.
Vay canına. Sen neymişsin abicim? Çok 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 güzel bir şeysin sen ya. Kendine gel Birce. Ne oluyor ya? Hadi şimdi seni çıkaralım buradan. Gel bakalım.
Kuruk.
Hop, gir şu çantaya. Operasyon devam ediyor. Hop hop hop. Ee, herkes nerede? Alo! Hop! Gencolar! Fabrika bomboş. Ne oldu burada? He? Bu ne? Bunlar, bunlar Birol, Birol oyuncakları. Ne alaka? Şaka mı bu? Ayı dede, Zekai. Bizi unuttun, bizi unuttun, bizi unuttun. Ha? Ne unutması? Ne diyorsunuz? Konuşan oyuncaklardan oldum olası korkarım zaten. Beni germeyin ha! Dede! Unuttun. Abicim nereye kayboldun?
oldunuz? İçerisi iyice saçmaladı. Birol'un oyuncakları falan var. Pişt, kime diyorum? Ne bakıyorsun? Dede? Konuşsana.
Bizi unuttun, bizi unuttun, bizi unuttun.
Birce, Birce.
bir C, iki C, üç C, dört C.
Zekai boş yapma.
Hı, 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 Birol, seni unutmadım.
Evlat iyi misin? Kuşu alabildin mi?
Evet evet aldım çantada.
Çantam boş evladım. Sen bizle eğlenir misin?
Ben, ben Birol'ları gördüm. Sonra, sonra siz de Birol oldunuz. Nasıl oldu öyle?
Birol da yok, kuş da yok.
Ne yani, rüya mıydı her şey?
Biz fabrikanın içinde müdürü oyalarken sen yanımızdan gittin. Sonrasında da seni burada yerde bulduk.
Hı? Neyse tamam, iyiyim. Görev devam etmeli. Tekmelerimi bekletemem.
Şimdi sıra bende. Gece olunca içeri gireceğiz.
Biz konuşurken gece oldu zaten.
Hadi ya, o zaman tamam Zekai. Sen güvenlik kameralarını oyala, ben içeri giriyorum.
Oyalama boyalama, severim tereyağlı bazlama.
Kötü bir mani oldu.
Ben sana mani olmayayım canım.
Of! Yaşlı yaşlı konuşmayın. Maninin ne olduğunu bilmiyor çocuklar.
Sen sürekli bu monitöre bak, ben de buna bakayım.
Garip bir şey gören diğerine haber versin.
Tamam.
Aha, garip bir şey. Güvercin.
Oğlum güvercin garip bir şey değil.
Tamam.
Aha ayran.
Kapalı mı, açık mı?
Hangisi daha garip?
Kapalı ayran.
Yok, açılmış bu. Boşmuş.
Aha, robot dansı yapan bir robot.
Çok garip.
Ah, çok kötü dans ediyor üstelik.
Ne ne nay nay na na nay nay. Tamam, dikkatler bende. Geç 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 geç.
Yürü Birce. Hop.
Ray ra ra ray ray ray.
Sen burada bekle. Çantayı bana ver. Güvenlikler gelirse haber ver.
Nasıl haber vereyim?
Üç kere Şemsi Paşa pasajı diye bağır.
Tamam tamam, koş koş koş.
Koş koş koş. Hop.
Guri.
Bırak şimdi guri guriyi.
Guri guri.
Vay anam, vay babam. Bu ne güzellik böyle. Hı? Hı? Kendine gel ayı.
Guri guri guri.
Şemsi Paşa Pasay, Peşmi Şaşa Apaşı, Şemsi Paşa Tasası. Ay olmuyor ya.
Anladık anladık. Birce, şşt, neredesin? Birce, Zekai, neredesiniz? Hı? Hop birader hop, bir baksana. Küçük bir kızla tuhaf bir robot gördün mü buralarda?
Efendim, bana mı dedin? Ha? Ayı!
Ne? Sen, ben, benim eski halim, insan halim.
İmdat! Kaçın canavar! Kaçın!
Dur, ben senim, kaçma. Ben eskiden sendim.
Kaçın!
İnsan değil, canavar, canavar.
İnsan değil. Oh, işte değil, değil, değil.
Anlayamadım.
Herkes kaçsın.
Ne yapacağız? Çabuk olun, kaçın.
Durun, ben canavar değilim. Kaçmayın.
Seni hiç sevmiyorum ayı dede. Bütün hayatımı çaldın benden. İnsanken dostlarım, komşularım, düzgün bir hayatım vardı. Ama sen, sen artık bir canavarsın.
Böyle olmasını ben de istemedim. Tekrar insan olmak istiyorum. İnsan olmak istiyorum. İnsan olmak istiyorum. <laughs> Lütfen. İnsan olmak istiyorum. Yapmayın. Durun. İnsan olmak istiyorum.
Bak şimdi öyle bir tokatlayacağım ki üç hafta uyku uyuyamayacak.
Ah, ne oluyor?
Heh, ayıldı minik ayı.
Dede, uyuyakalmışsın burada. Kabus görüyordun. Aynı benim gibi oldun sen de.
Of, niye böyle olduk?
Arkadaşım anlamadınız mı? Kuşu aldıktan sonra hepiniz uyuyakalıyorsunuz. Demek ki bu kuş size yaramıyor.
Kanatları, kanatlarındaki o gözler. Doğru diyor. Hipnotize oluyoruz.
Aa, bir dakika. O yüzden içeriye girmeden önce özel gözlüklerden takıyordu insanlar.
Öyleyse bu görevi sadece ve sadece hisleri olmayan, bencil, en ufak bir insanlık kırıntısı taşımayan biri yapabilir. Yani ben. <laughs> Böyle basit bir görev için bu kadar uğraşılmaz ki yahu. Keşke bu acemiler yerine baştan ben gitseydim. Neredeydi bu laboratuvar? <laughs> Oh, ah, ah! Kim o üçlü prizi yere koydu? Oh, anam! Ay kalkamıyorum. Oh, hop, hey, dur, dur ya. Ah, anam, ah, oh, ah, ay, hu, ah, oh, o ne? Dur, oh, yapmasana çocuk. Dur, yapma. Ah, u, u, ah. Oy, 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 oy. Ay, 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 ay. Neyse. Odaklan Zekai. Göreve odaklan. Ha? Aha! İşte! Ruy Agul. Gel bakayım sen şuraya. Hop!
Hı! İşte robot dansı yapan robot. Çok kötü dans ediyor. Çabuk yakalayalım.
Hadi.
Ya koşturmayın beni. İmajım bozuluyor. Anam! Çıkmaz tokat.
Çıkmaz tokat değil, çıkmaz sokak derler ona.
Şimdi işim bitti.
Gel bakalım buraya.
Sensörlerime zarar vermeyin. Yavaşça derdestledin beni.
Derdest ne demek bilmiyorum.
Hadi anakart, hadi bellek, hadi işlemci. Bir şeyler düşünün. Aha, buldum. Hop.
Guri guri guri.
Hı. Hayır, çıplak gözle bakmayacaktık.
Keşke gözlerime bir şey giydirseydim.
Guri guri.
Kuşu aldım. Hadi gidelim. Neye gülüyorsunuz? Ha, makyajıma. Evet evet çok komik. Aman siz kendi halinize gülün. İkiniz de bir kuşu kaçıramadınız. Sokaktan topladık sizi, sokaktan. Rezilsiniz, rezil.